Ben de bir umut, sen de mavi gözler, çölde bir pilot, yıldızları gözler mi aman? Ben de bir umut, sen de mavi gözler, çölde bir pilot, yıldızları gözler mi aman? Bir küçük çocuk gülümser, her şey başka oluverir ya. Güneş selam verir birdenbire, yer gök aydınlanıverir ya. Hep beraber gülünür, tek gülünmez ki. Hep beraber yaşanır, tek yaşanmaz ki hayat. Hep beraber gülünür, tek gülünmez ki. Hep beraber yaşanır, tek yaşanmaz ki hayat. Ben de bir umut, sen de mavi gözler, çölde bir pilot, yıldızları gözler mi aman?